Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yan hesabım arkadaşlar Colonel Ruffs çıktı arkadaşlar. Ve onun arkadaşlar otomatikman çıktığı için arkadaşlar özel görev var arkadaşlar. 1000'lik görev. 15 savaş kazan Colonel Ruffs ile oyna arkadaşlar. Bitmesine de 9 gün 23 saat var arkadaşlar. Sezonun bitmesine de zaten arkadaşlar 9 gün 23 saat var arkadaşlar. O yüzden sizlerle beraber bu Colonel Ruffs'ın görevini yapmak istiyorum arkadaşlar hemen. Karanlık geçitte arkadaşlar. Colonel Ruffs'u sizlerle beraber 15 savaş kazanı ulaştırmamız lazım. Evet, orada bir yanda arkadaşlar bir tane B var. Ne yapabiliriz? Evet arkadaşlar. Şurada Daryl var galiba. Şuraya bir bakma. Aha, Carl'ın şeyi orada. Ve arkadaşlar bu arada ilk üçe girdik zaten arkadaşlar. Hayır hayır hayır, şöyle at, önüme at, önüme at, önüme at. Güzel. Bunda da şuraya at. Arkadaşlar o enerjileri alamıyorum. Alamadım. Sıkıştım ben burada arkadaşlar. Sıkıştım, sıkıştım. Sıkıştım. Ama yine de arkadaşlar ilk üçe girdim ve 7 kupa aldım arkadaşlar. Güzel. 12, evet. Reddedelim direkt ve tekrar oynaya diyelim. Evet arkadaşlar, Colonel Ruffs'ın 1000'lik görevini yapmamız lazım. İlk maçımız güzel geçti. Arkadaşlar Rafa tam elim ısınmadı arkadaşlar. O yüzden böyle biraz kötü oynuyorum. Hop, şöyle önüne atsam. Hadi be, değmedi. Şimdi arkadaşlar sinirleneceğim. Şunu alalım. Ve şimdi sinirlendim. Arkadaşlar Rosa şöyle bir tane vuralım o. Arkadaşlar bu arada bir kişi beni şu an izliyor. Ha, Rosa burada sıkıştı. Ama bu şeyi olmasa arkada. Hop, güzel değdirdik. Hop, şunu da ye. İşte bu arkadaşlar, güzel. Güzel kurtulduk. Bir daha alamıyoruz arkadaşlar maalesef. Ama arkadaşlar bu öfkemiz de maç sonuna kadar gidiyor zaten arkadaşlar. Şu çalıda bir şey kimse yok değil mi? Şöyle bir emoji gönderelim. Güzel kestik arkadaşlar onu. Şuna doğru şöyle atıyorum.
Arkadaşlar Sela okunuyor. Ve şu an benim arkadaşlar çok az canım kaldı. Soldan gidelim. Hani şunu kesebilir. Aha. Vurdum bir tane güzel. Şu an bir tane daha vurursam ölmez zaten arkadaşlar. Ah güzel. Nani'nin az canı var. Ve arkadaşlar o da bitti. Güzel. Bu sefer de bir numara olduk arkadaşlar. 9 rütbe yaptık. Son arkadaşlar 2 maç. 2 maç sonra arkadaşlar C, D, C Dark Lord 2'de bir istek gönderiyor. Evet arkadaşlar, şu yükü de aldım. Carl var burada. Onu şöyle güzel. İkisi kapışır. Ben de aralarından ulti dolduracağım. Doldurdum. Şöyle arkadaşlar Carl'a doğru atacağım ama fırsat bu. Ah, şöyle önüne attım. 8-bit'le dost olmayın, evet güzel. Ben kesemedim ama maalesef arkadaşlar onu. Bir kişi daha ölürse girmiş oluyoruz ve güzel. Güzel Jackie'ye vurduk arkadaşlar. Aa, kastım bir tane daha ulti arkadaşlar Jackie'den. Ve şu kutuyu alalım arkadaşlar. Şu kutuyu da aldık. Ve kestim ve arkadaşlar bunu da arkadaşlar ultimle kesmeye çalışacağım ve Rosa arkadaşlar orada sıkıştı. Ultimle keseceğim arkadaşlar. Şöyle attım önüne. Arkadaşlar ultiyle kesmeye uğraşmayalım o zaman arkadaşlar. Çünkü uzamasın bu iş. Yani uzatmaya arkadaşlar gerek yok. Gerek yok uzatmaya arkadaşlar. Artı 10 aldık. Ve şu an arkadaşlar son bir maç. Bir maç sonra arkadaşlar 1000'lik görevi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar sizlerle beraber. Bu maçı da kazanırsak arkadaşlar 1000'lik görev bizim. Evet, şunları da alalım. Şu yükü aldım. Piper. Bu arada da Piper arkadaşlar ne bileyim. Max nereden çıktı? Orada tek arkadaşlar şey yok muydu? Piper yok muydu tek orada?
Arkadaşlar bu oyun bana gıcık bak. Bir maçım kaldı. Onu da kazandırmıyor bize arkadaşlar. Ama biz zorla da olsa kazanırız. Kır onu. Kır onu kocam. Hop ben de seni kırayım, güzel. Evet. Şimdi şu yükü de alalım. Colt. Onu da sen kır Colt. Ben de seni kırayım. Gel. Kırmayacağım mı? Ben seni de o zaman direkt kırıyorum. Ultimi de kastım arkadaşlar. Yani beni sinirlendirirler. Arkadaşlar yanlışlıkla attım, neyse. Beni sinirlendirirlerse arkadaşlar beni öldüremezler. Görüyorsunuz. Şurada var mı? Ve arkadaşlar ilk üçe girmişiz zaten. Bu kadar. Birbirinizi öldürmeyin, bir tane aranıza ulti atayım. Ve arkadaşlar Nita'nın ayısı öldürmüş. Neyse. Nita'yı da biz öldürelim. Hadi hadi vur vur. Vur biraz vur. Hoppala. Ve arkadaşlar Raf'ın binlik görevini tamamlıyoruz arkadaşlar. Hem de Raf'ı 10 rütbe yapıyoruz. Binlik görev tamamlandı arkadaşlar. Şuna bir de toplam 44 aldık ve arkadaşlar 1164 1164 arkadaşlar sizlerle beraber 1164'ü arkadaşlar aldık. Normalde biz binlik görev yaptık ama arkadaşlar bunları da açalım sizlerle beraber arkadaşlar, boşa gitmesin. Büyük kutu. Bakıyorum 51 altın verdi. Bir şey çıkmadı. Mega'dan 5 yazdı. Büyük kutudan da arkadaşlar bir şey çıkmayacak. 101 altın verdi ve bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.